Kapımız bu. Çelik kapı. Evet, buradan girişimiz. Tabii kamerayı ne kadar şey yaparsak yapalım küçültemiyorum daha başka. Şimdi burası girdiğimizde elektrik tesisatları, kornişler işte bize ait. Elektrik tesisatlarının tamamı var. Burada bir boy camımız var. Burada da bir boy cam var yine. Şuraya baca deliğini açtılar. Burası mutfak ve şey kısmı. Evet. Mutfak dolapları. Eşim temizledi tabii. Yine alttaki şey gözlerimiz. Tabii bazı değişiklikler yapılabilir. Niye diyeceksiniz? Çünkü çok büyük paralı şeylerden değil tabii ki. Yani bu işte Koçtaş'ta filan satılan dolaplara benzeyen dolaplardan. Burası mutfak bölümü yani. Hem de işte bir oturabilecek, ilk kapıdan girişte oturulabilecek bir alan. Şöyle geliyorum. Burası bir odamız. Burada bir tane küçük cam var. Gene geniş, buraya iki yatak rahatlıkla sığar. Yani iki kişilik yatılabilecek bir yer. Gene prizi var. İşte lamba kısmı var. Tek bir şart var, şey söylüyorlar yani lambalarınızı kesinlikle led lamba kullanın. Zaten led lamba kullanılıyor artık herkesin yaptığı gibi. Yine burası pimapen cam. Gayet güzel, kalın. Güzel, yeterli. Ondan sonra gene geliyoruz. Burası banyo kısmımız. Tabii banyo kısmında şey olmadığı için, ışık olmadığı için ben şöyle telefonumdan bir ışıklandırma yapayım size. Yeterse tabii ki. Ama maalesef yetmiyor tabii ki. 90'a 90 dedikleri şey, duşakabin, porselen tuvalet, klozet ve burada da şeyimiz, ayna dolabı ve şeyi.
Evet. Buradan geçiyoruz. Burada da gene bir aynı büyüklükte bir oda var. Burada da gene bir küçük cam ama karşı çaprazında, yani verandaya bakan tarafta da yine büyük camı var. Benim niyetim burada işte yemeğimizi orada yersek burada oturup işte televizyonumuzu, diğer şeyimizi de burada rahatlıkla çalışma yapabileceğim yer. Yani evimizin şeyi bu. İç kısmı bu. Tabii kamerayla biraz zor oluyor ama yani sistem bu şekilde. Şimdi dıştan göstereceğim size. Tabii biraz dağınığız, kusura bakmayın. Çünkü daha evin içinin temizliğini yapacağız. Şöyle geliyorum. Evet. 48 metrekarelik evimizin verandası, mutfak bölümü ve bir odasının buradan görüntüsü tamam. Burası diğer yan tarafı. Soğuduklarına kadar her şeyi yapabiliyorlar. Tabii ben bugün alt tarafta bazı yerlerde açıklıklar vardı. Orayı poliüretanla doldurun demişti. Çok fazla değil ama yine de ben tedbiren gördüğünüz gibi şey yaptım. Sıktım. Tabii iki kutu almıştım. Onu da söyleyeyim. Bir yerde de sordum. Sista'nın tavsiye edilen Sista'ydı. Sista'nın poliüretanı 130 lira dediler. Bir yere geldim 110 lira dediler. Bir başka yere gittim 85 lira dediler. Tabii ki böyle saçma sapan bir fiyatlandırma niyedir onu bilemiyorum. Şimdi size yapan firmanın şeyini çekeceğim. İBK Konteyner Prefabrik Yapı Sanayi.
Alttaki telefonu görünüyor mu bilmiyorum. Ankara'da bu tür işleri yapmak isteyen olursa bana da ulaşabilirler. Tabii bu konteyner şeyin su oluklarını tabii ki ben değiştireceğim. Niye diyeceksiniz? Çok yukarıda kaldı. Aşağı indirip, şuradan indirip yan taraftan depo olan bölüme bir yer yapıp oraya koymayı düşünüyorum. İşte bağlantıları yapılacak. Tuvalet, klozet, duşakabin ve lavabonun bağlantısı ve su girişi. Burada elektrik bağlantısı için yeri var. O yapılacak. Zaten elektrik bağlantımızı yapacağımız yerimiz de yakın. Hemen oradan bir ustayla bu işleri usta yapacak tabii ki. O işleri, elektrik işine hiç girmem. Onun için evet, bahçemiz de burası. Dönenler şey için, köstebek ve fareler için yine internette yapılışını gördüğüm ve o anlatanlar için teşekkür ediyorum. Bayağı güzel. Şu anda bahçemde hiç köstebek yok ama yandaki komşunun bahçesi delik deşik olmuş. İşte gübremiz gelmişti. Onu söylemiştim size. Şimdi ağaçların diplerine de hep gübreledim. Leonardit de atacağız. Sıvı Leonardit aldık. Onları da şey yapacağız. Çocuklarımın bahçesi de yan tarafta. 13 numara. Bunların hepsinin diplerini hayvan gübresiyle şey yaptım. Bugün bahçenin gübrelenmemiş olan bölümlerinden numune aldım. Onu tahlile yollayacağım ve ne gerekiyorsa artık bundan sonra onları yapacağız. Evet. Ağaçlarımız bunlar. Bu da meşhur köstebek ve fare kovucu. Şimdi size şöyle anlatayım. Farelerin 3 tane deliği oluyor. Bakın, bir arkada, bir şu taşın yanında, bir de şurada, şu şeyin yanında. 3 tane. Birisi tuvalet, birisi nedir tam bilmiyorum ama herhalde kaçış deliği olabilir. Birisi de buradan aldığı şeyleri taşıdığı deliği var. Şimdi ben hayvanların öldürülmesine karşıyım. Zararlı veya zararsız hiç fark etmez. Kesinlikle karşıyım. Ben yaptığım işi anlatayım size. Her bir deliğe birer tane naftalin yuvarlak satılıyor. Naftalin attım.
O koku sahiden rahatsız edici bir kokudur. Şu anda giriş çıkış olmadığını görüyorum çünkü izleri yok. Öte türlü yol yapıyor resmen. İnsan yürüyünce ayak izleri bırakır ya, onun gibi. Şimdi onlar yok. Dediğim gibi ben götürmeyeyim. Başka yere gidebilirler. Yapacağımız başka da şey yok. Evet. Gördüğünüz gibi artık bahçeye yapacağımız işler. Şuraya arabamın olduğu yere bir kayar kapı yapıp park yeri olarak burayı kullanacağım. Hemen şunun altına veyahut oraya koyalım dedik ama camı kapatacağı için su depomuzu şuraya yapacağız veyahut evin öte tarafında bir bölüme yapacağız. Niyetim buraya bir tane serayı yapmak. Eski bir çadırım var. Onu size zaten tarif edeceğim. Büyük çadırdı. Almanya'dan getirttirmiştim. Onu kuracağız. Büyük yani sera olabilecek şey. Naylonumuz zaten mevcut. Onu da şey yaptıktan sonra şuraya da bir depo biraz aşağıya kazıp burayı kenarlarını tuğlayla örüp şuraya hem verandayı biraz daha büyütmüş olacağız. Şu bölümü şöylece tarif edeyim. Merdivene kadar, merdivenden bize yakın olan tarafından bir duvar gibi yapıp burayı da bir depo hem de veranda diye düşünüyorum. Olmazsa su deposunu şuraya, çünkü bu kapıyı iptal edeceğiz. Kamyon girmediği için orayı yıktık. Burayı iptal edip tel çevireceğiz oraya. Depoyu buraya da koyabiliriz. Çünkü ekeceğimiz alan burası. Bu tarafta mümkün olduğu kadar işte çiçek, çocukların, torunların oynayacağı bir alan yapmak. Bu tarafı yaklaşık 500 metrelik bu bölümü de dikim işine, işte kendimize göre bir şeyler dikeceğiz yani kısacası. Bunun için ayırdık. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah. Daha yapmadık, onun için içine girip tesisatımızı kurduktan sonra Emine çiçeklerin dibine, ağacın dibine dök. Ya da bırak, ben dökerim, bırak. İçeride temizlerken suları boşa harcamayalım, ağaçların dibine dökelim. Ama bu tür işlerde arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle şey gerekiyor. Su deposu. Çünkü böyle arazilerde Su her zaman için sıkıntı. Her ne kadar satarlarken su, elektrik mevcut dense de evet, elektrik mevcut, su da mevcut, ancak kışın musluklar donduğu için kapatılması isteniyor. Muslukların ağızlarını açıyoruz. Tabii yandaki komşunun bahçesinde su şeyimiz, kuyusu. Yani öyle olunca da sıkıntı oluyor tabii. Evet, olay bu. İnşallah ağaçlarımız da yeşersin. Bakacağız ne olacak, ne biteceğine. Tabii atılacak bazı şeyler, onları da parça parça yapacağız. Evet. Evimizin son hali, biraz daha geriye gidelim. Evet, evimiz bu. İBK. Teşekkürler.